Yiğit. Yiğit beni bırakma. Bırakma beni. Yiğit.
Yiğit Bey, hastamız içeride sizi görmek istiyor. Buyurun lütfen.
İyisin. Gerçekten iyisin. Şükürler olsun. Her şey kabus gibiydi. Hala inanamıyorum. Hala bittiğine inanamıyorum. Başaramayacağımızı sandım. Orada parmağımızı bile kıpırdatamadan seni gözümün önünde öldüreceğini sandım. Öyle uzakta durma. Gel yanıma. Gel. Elini tutmam lazım. Sana dokunmam lazım. Yanıma gel. Sabah Elmas'la konuştum. Bebeği anlattı. Düştüğünü. Üzgünüm. Ama Yiğit. Yiğit elimi tut. Gel yanıma, elimi tut.
Ben senin elini bundan sonra tutamam Nur. Tutmayacağım.
Çok kızgınsın. Çok haklısın. Ben çok...
Kendini boşuna yorma.
Şimdi dinlenmene ve iyileşmene bak.
Yiğit. Yiğit yalvarırım gitme. Yanımda kal, beni bırakma yalvarırım.
Ben seni çoktan bıraktım Nur. Ben seni o nikah masasında bıraktım. Ben seni sen başka bir adamın karısı olduğun an bıraktım.
Hayır. Sen bunu neden yaptın biliyorsun. Sen her şeyi biliyorsun. Sen her şeyin bir oyun olduğunu biliyorsun. Bırakmadın beni. Kurtardın beni. Benim için canını tehlikeye attın sen.
Attım. Evet. Tehlikeye attım. Gerekirse bir daha atarım. Ama ben seni bıraktım Nur. Sonsuza kadar bıraktım.
Hayır. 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 Öfkenden konuşuyorsun böyle. Hayır.
Benim öfkem, sen o adama evet dediğin an bitti. Sen de bittin Nur. Sen bizden vazgeçtiğin an bittin.
Hayır. Hayır gitme yalvarırım. Ne olur gitme. Beni bırakma Yiğit. Beni terk et. Yiğit gitme yalvarırım. Yiğit gitme yalvarırım. Beni bırak. Yiğit.